Pixie diyorsa doğrudur. He bak, size şey anlatacağım şimdi. ByNoGame olayını anlatacağım biz size arkadaşlar. Millet benim ByNoGame'le bir şey olduğumu düşünmüş. Sürekli çalıştığımı Arkadaşlar ben ByNoGame'lerle ne ya? ByNoGame'le dönemsel olarak çalışıyorum. He. Ama ByNoGame'le çalıştığım varyasyonda da o geçen yaptıkları olaydan kaynaklı zaten sponsorluk anlaşmamı bitirirdim. Çünkü yanlış bir hareketti. Onu da söyleyeyim. Yanlış bir hareketti. Özrü de çok yani iyi bir özür değildi bence. Hani öyle direkt olarak saldırmak da tabii ki de hani şey garipti biraz ama özrü de çok yanlıştı. Anladınız mı? Ya ben anlamadım abicim. Sponsorluğu ondan önceki yani olaylardan önceki yayında yaptık bu olayları. Yine biz piç kurusu olduk. Bu adamlar ByNoGame. Lan oğlum biz nereden bilelim? Yani yarın bir gün Niyazi Küçük şimdi gelse dese ki farklı bir açıklama yapsa o zaman biz yine yarraydık. Biz ne yapalım? Niyazi Küçük'ten kaynaklı. Bu adam bu aralar böyleydi. Sonrasında değişti. Ne yapabiliriz yani biz? O da çok ByNoGame olayı da öyle bir olay yani. Çok nasıl derler? Olmaması gereken bir olay yani. Ama dediğim gibi benim öyle bir şey anlaşmam yok. Anlaşmam şu şekilde. Size ByNoGame kodları dağıtıldı o gün. Ben de bizim eğlenmemiz açısından kasa sponsor, yani o yayına sponsorlardı, anladınız mı? Ama dediğim gibi tekrardan uzun anlaşmam olsaydı da aynı şekilde ben abi hani doğru bulmuyorum bu hareketi deyip salardım. Yani o kadar çok şey yapmışız, görüyorsunuz, ediyorsunuz yani. Hani az çok tepkimizin de ne olduğunu biliyorsunuzdur yani. Hani onu da anlamadım ben. Hemen böyle bir saldırmaya başlıyor. Ben buna bak, buna harbi sinir olmaya, uyuz olmaya başladım yani, anladınız mı? Hemen bir saldırı, hemen bir şey. Baba bir dur. Bir sakin ol. Bir dur ya. Mesela birkaç olay da daha var. Onlara da mesela öyle hani yazdık abi bak böyle böyle falan diye. Hani bir durun yani ya. Millet bizden daha çok düşünüyor bazı şeyleri. Baba biz de görüyoruz bunları. Hani şey yalanı da yok ha. Hani bakmıyordum ya sosyal medya. Yo bakıyorum. Gördüm. Bırak ben aksiyon alayım. Aksiyon almazsam o zaman gel tartışalım bunu ya. Gel ben sana açısını anlatayım bunun. Farklı bir açısını anlatayım. Haklı oldum ya da haksız oldum tartışırız ya bir yerde. Ama herkes bir saldırıyor abi, böyle yapmayın ne olur. Zaten bu dönemlerde bir arada olmamız gerekirken biz kendi içerimizde saldırıyoruz bazılarımız, anladınız mı yani? Bunu yapmayın.
Öyle bir şey yok yani. Adam eleyelim o zaman sürekli. O onu yapmamış, bunu yapmamış. Bu burada 2 dakika önce söylemiş. Yok bu 1 dakika önce söylemiş. Böyle olmaz. Sercan Zurna'la boykot arkadaşlar. Sercan Zurna da izlenmeyecek. Kedi raflarda uçuyor. Ya onları satacağım ben bunları ya. Hiç bakma öyle, satacağım siz yeter. Hiç bakma. Nedir ya? Bokunu yap, temizleyek. Yemeğini ver. İki sevdiysek hemen miyav. Bu nedir ya? Hayvan satmak yasak yalnız. Tamam. O zaman yapmayacağım. Onu demeseydin harbi şu an direkt sahibinden koyuyordum biliyor musun ilana? Harbi. Evde 3 hayvan var işte kaynaş. Oğlum bak gerginim diyorum. Bak yeni uyandım diyorum. Bak ters bir adamım diyorum size. Anlatamıyorum galiba beyler. Bak pisim.